Merhaba sevgili basketbol severler. Bu hafta Angela Merkel'in memleketi Karaköy'deyiz.
La Karaköy sen gel. Angela Merkel.
Karaköy'e gezdiğimiz zaman size doya doya Anadolu minvalindeki gibi anlatmak istiyorum. Buraya geldiğiniz zaman Güllüoğlu'nu gezmenizi şiddetle tavsiye etmiyorum. Kardeşim, bir kilo baklava 180-200 lira olmuş. Hangi insanlığa sığar lan bu? Siz yine Tulumba'dan, işte ne bileyim Revani'den, neydi onun adı? Diğer halka tatlıdan devam edebilirsiniz. Ama öncelikle hepinize merhaba. Arada Keşif kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Karaköy'deyiz. Karaköy'ü gezerken sizlere Karaköy'ün gezilecek yerlerini, çay kahve içilecek yerlerini de göstermeye çalışacağız. Hadi turumuza başlayalım. Karaköy'de beton blokların arasında sivri külahlı bir hayli yüksek bir minarenin sahip olduğu bir cami var. Arap Camii. Fetih döneminden, İstanbul'un ilk fethedilme döneminden, yani 717, 715-717 yıllar arasında kalma bir gotik kilise. 717 yılında Arap komutan Mesleme bin Abdülmelik tarafından yapılan bir cami. Bir rivayete göre İstanbul'da ilk ezan sesinin yükseldiği yerdir. 7 yıl kadar İstanbul'da kalmış olan Arap Müslüman ordusu ibadetini burada yapmıştır. Daha sonra Şam'da çıkan bir isyan üzerine Arap ordusunun Şam'a gitmesinden dolayı Dominiken papaz ve rahipleri burada kilise haline sokmuştur. Şimdi minare olarak kullanılan Çan Kilisesi bu esnada ilave edilmiştir. 1453 İstanbul'un fethinden sonra kiliseye yeniden camiye çevrilerek öndeki mihrap ve minder ilave edilmiş ve Osmanlı kayıtlarında yine Arap Mescidi ismini almıştır. 3. Mehmet ve 1. Mahmud'un annesi Saliha Sultan ve 2. Mahmud'un kızı Adile Sultan değişik dönemlerde camiyi onarmasına katkıda bulunmuşlardır. Özellikle Saliha Sultan'ın yaptırdığı onarımdan sonra caminin iç düzeni bir hayli değişmiş, tiyatral bir görünüm egemen olmuştur. Yani 1500 yıllık bir cami. Gelin buraya, görün. İmana gelin biraderler. İnsanlar huzurla doluyor buraya gelince. Bak ikinci camiyi geziyoruz. Artık böyle bir iman dolmaya başladık değil mi? Artık hepinizden bunu bekliyorum. Tabii yersen. Ama güzel bir yer. Karaköy'de gezip görülmesi gereken yerlerin başlarına geliyor. Arap Camii olsun, Sokullu Mehmet Paşa Camii olsun. Ya biz tercihimizi Arap Camii'nden yana kullanmak istedik. Buraya da göstermek istedik. Artık rotamıza devam ediyoruz. Şimdi bakalım yol bizi nereye gösteriyor. Hadi görüşürüz.
Neredeyiz? Mükemmel bir yerdeyiz. İstanbul'un göz bebeği olan yerlerden bir yer. Salt Galata, namı diğer Banko Osmani Şahane'nin yan sırasındaki dükkan diyelim ama öğrencilerimiz buraya kütüphane olarak da kullanılıyor. Sergi salonu olarak da kullanabiliyor. Şimdi buranın mimarisi Fransız mimar Alexander Vallaury tarafından yaptırılmış. 1892 yılında Banko Osmanlı Şahane için yaptırılmıştır. Banko Osmanlı Şahane ismi bak ya, müthiş. Banka, Osmanlı Türkçesinde müthiş bir isim. Yani dönemin şartlarına göre mükemmel bir isim. Neyse biz konuyu saptırmadan devam edelim. Yapı anıtsal ölçeğinin yanı sıra ön ve arka cephelerde kullanılan neoklasik ve oryantalist mimari üsluplarda şaşırtıcı farklılıklarla birlikte İstanbul'un benzersiz yapılarından birisidir. Yani Haliç tarafından bakarsanız Doğu mimarisi, Galata tarafından bakarsanız Batı mimarisi özellikleri taşıdığını, yani çift taraflı farklı mimariye sahip olduğu görebilirsiniz. Banko Osmanlı yani Osmanlı Bankası ile veya Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından. Neyse devam edelim. Kullanıma girdiği tarihten itibaren çok çeşitli nedenlerle yapısal müdahalelere maruz kalan yapının yeniden işlevlendirme çalışmaları Mimarlar Tasarım tarafından yürütüldü. Kasım 2011'de tekrardan açılan Salt Galata, yapının özgün karakterini ortaya koyacak biçimde eklerinden arındırılarak mekansal kurgusu çok katmanlı programların gereksinimlerine göre düzenlendi. Zaten baktığınız zaman buradaki videolarda göründüğü gibi çok çeşitli, her katında farklı bir ayrı, farklı bir anlam, farklı bir kurgu meydana gelmekte. Yapıda 218 kişi kapasiteli auditorium, çok, çok sayıda katılımcıyla çalışmalara elverişli atölyeler, program, ofisler, özel etkinlikler falan filan bulunuyor. Ya baktığınız zaman özellikle mimarisine ben hayran kaldım. Ben çoğu yerde bulundum zaten. Çoğu yer diyeyim de havamı atayım ben burada. Prag'a gittim, Budapeşte'ye gittim, ne bileyim Belgrad'a gittim, Saraybosna'ya falan gittim. Mimarilerine falan da hani oranın mimarilerine benzettiğim için ön tarafı, ya Galata tarafından baktığımız zaman mükemmel bir dış mimari özelliklerini taşımakta. Burada da havamı atmış oldum ha. Bir yurt dışı gördük birader. Hani önceden vardı ya ben Almanya gördüm, ben işte ne bileyim Hollanda gördüm, ben Fransa gördüm. Biz de gördük o zamanları. Öğrenciyken çok güzel bir şekilde görmüştük ama artık dolar değeri yüksek olduğu için, dolar 15 lira, 20 lira civarlarında bir şey olduğu için artık yurt dışına çıkamıyoruz. Çalışsak bile çıkamıyoruz.
Buradan. Yani neyse, mimardan bahsediyordum. Mimarisi gerçekten çok mükemmel. Yanındaki İş Bankası ile, Merkez Bankası ile beraber mimarlarına baktığınız zaman müthiş bir yer. Ya buraya gelin yani. Hani zaten ücretsiz. Yanılmıyorsam salı günleri ya da pazartesiydi galiba ya. Burası kapalı. İçeriği gezebilirsiniz. Diğer günler hafta içi ve cumartesi akşam 7'ye kadar mı? 7'ye kadar açık. Pazar günleri saat 5'e kadar açık diye biliyorum. Zaten alta da yazacağım şimdi. Burayı özellikle gezmenizi istiyorum. Çok güzel bir yer. Eğer ders çalışma alanı arayan arkadaşlarımız varsa buradan da faydalanabilirler. Hadi gidelim bir şeyler içelim. Ha? Aynen. 2 aydır doğru düzgün video çekemiyoruz ya. O 2 ayda neler oldu baksana. Rusya Ukrayna ile savaştı. İşte ne bileyim Galatasaray Barcelona ile karşılaştı. Elendik sonra da o daha kötü oldu. İşte ne bileyim Şubat Mart ayları içerisinde 2-3 sefer kar yağdı. Yani arada bayağı bir zaman geçti. Biz de dedik videoların devamı gelsin. Geldik biz Ops Cafe'ye. Ops Cafe Karaköy'ün güzel kafelerinden birisi. Hem öğrenci dostu şu fiyatlara rağmen her zaman artan enflasyonla beraber işte ne bileyim fiyat artışlarındaki değişmelerle beraber bayağı bir fark yaratıyor. Ama ona rağmen yine diğer yerlere göre baktığınız zaman bayağı uygun fiyatlı. Anne bir tane kahve söyleyeyim dedim. Fiyatını yazamayacağım artık çünkü şimdi buraya yazacağım. 2 hafta sonra fiyatı değişecek. O yüzden beni de farklı bir şekilde almanızı istemem. Kafenin güzelliklerinden bahsedeyim diyeceğim de. Buranın en belirgin özelliklerinden birisi zaten Instagram'da, internette, Google'da ya da ne bileyim böyle bir Twitter'da falan görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Oyuncak ayılarıyla meşhur. Bir diğer yanı ise hemen kilisenin yanında ve güzel fotoğraflık like almanıza müsait bir yer. Gelin burayı görün, 10 numara bir yer ve uygun bir yerde yani. Ama ileriki dönemlerde ne olur bilmiyorum. Hani özellikle bir gün sonrasında ne olacağını bilmiyorum ama yine de gelebilirsiniz yani. Fiyat değişir mi değişmez mi? Ben ne söyledim? Kolombiya kahvesi söyledim. 30 TL bence gayet makul yerinde bir kahve. Ve hani hakikaten doyurucu. Bu var. Ekstra olarak da bu var yani. Daha doymazsanız ne yapayım yani. Adam iki kupalık kahve yollamış size. Bunun üzerine doymazsanız artık gidin kafenin tamamını yiyin yani. Neyse, yolculuğumuza devam edeceğiz. Hadi iyi seyirler.
Geldik son durağımıza. Karaköy'ün en güzel mimarilerinden birisi olan Karaköy Palas'tayız. Yakın dönem tarihimizi ilgilendiren önemli yapı taşlarından birisidir. Yakın dönem eserlerimizden olan 1910'lu yıllarda yapılan bu yapı, 1910'ların sonlarında yapılan bu yapı İstanbul doğumlu mimar Levanten Mongeri tarafından tasarlanmıştır. Bu yapı özellikle 4 katlı olarak inşa edilmesi planlanmış Karaköy Palas. Ancak 3 ayrı kuruluş tarafından kullanılacağı göz önüne alınınca yapının tasarımı değişmiştir. Karaköy Palas'ın hemen hemen bütün cephelerinde geometrik şekiller, bezemeler görülmektedir. Levanten Mongeri Bizans dönemi mimarisini ve bezemelerini Karaköy Palas'a ince bir işçilikle yansıtmıştır. İş yerine ev sahipliği yapmış ki son dönemlerde zaten bankalara ev sahipliği yapıyor. Vallahi içeride gezilecek pek fazla bir yer yok ama yani buraya gelip görmenizi isterim yani. Güzel bir yer sonuçta. Hani önünde en fazla fotoğraf çektirebilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlarınıza yollarsınız. Ya da ne bileyim sosyal medya hesabınızda paylaşabilirsiniz. Çok fazla seçeneğimiz kalmadı açıkçası. Çünkü İstanbul'un her yeri inşaat malzemesi, inşaat alanına dönüştüğü için biz artık nerede çekim yapacağımızı bilmiyoruz. Belediye başkanları, Büyükşehir Belediye Başkanı, hepinize sesleneyim mi buradan tekrardan? Şimdilik bizden bu kadar. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ki nereye gezmemizi istiyorsanız, nereye göstermemizi, nereye anlatmamızı istiyorsanız orayı altta yorumlara belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.